Merhaba arkadaşlar. Bayrağımızın yıldız kısmı dermişim. Arkadaşlar bu yıldız motifini görüyordum, çok beğeniyordum. Hele bununla yapılan ay yıldız, güneşli böyle gök cisimlerinin oluşturulduğu çok güzel bebek battaniyeleri var. Ee, tabii şu motif kısmı her şeyde kullanılabilir ama benim özellikle o bebek battaniyeleri çok ilgimi çekiyordu. Şimdi bu yıldızın yapılışını beraber görmüş olalım. Hemen bir e, bugün mavi ve e, krem rengiyle ben deneyeceğim bunu. E, hemen size ölçüsünü vereyim. Biraz e, küçük bir motif bu. Daha nasıl büyütebilirim onu düşünüyorum. Çünkü bana büyük hali lazım. Şu an bu altı buçuk santim. E, oldukça küçük. Biraz daha büyütmek için şu dış kısmına e, birkaç sıra trabzan dikmeyi düşünüyorum ben istediğim büyüklüğü, büyüklüğü elde edebilmek için. E, motifin yapılışını görelim. Daha sonra e, ben tamamladıktan sonra ekran görüntüsüne e, farklı renklerini de koymayı düşünüyorum. Şimdi hemen başlayalım. Krem rengimle başlıyorum. Yıldızımı krem rengi yapacağım. iki buçuk mil, e, iki buçuk numara mil kullanıyorum. Tığ kullanıyorum. E, isterseniz sihirli halkayla başlayabilirsiniz. Ben ama her zamanki gibi zincirimle başlayacağım. Önce sabitliyorum zincirime. Ve iki, üç, dört, beş zincir çektim arkadaşlar. İlk çektiğim zincirin içerisine kaydırma yapıyorum ve ipimi burada sabitledim. Şimdi ipimi onunla birlikte gezdirme planım var. Şöyle biraz daha yakın olsun. Dolayısıyla bu küçük halkanın içerisine şimdi üç zincir çekiyorum. Bu ilk trabzanım olacak. Buraya iki defa da çıktığımız tekli trabzanlardan on bir tane daha yapıyoruz. Toplamda zincirle birlikte on iki olacak. Tığ üstü aldım. Şu an üç taneler. İkisini çıkardım, ikisini çıkardım. Tığ üstü aldım. İkisini çıkardım, ikisini çıkardım. Bu şekilde arkadaşlar bunu on ikiye tamamlayacağız. Sadece sayılara biraz dikkat etmek gerekiyor. Öyle bir zorlayıcı bir model, model değil. Ama çok cici duruyor gerçekten. Bu bebek yelekleri ya da hırkaları yaptığınızda sadece yıldız kısmını ona dikerek de çok güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Veya battaniyenizi normal düz örersiniz. Yıldızları üzerine monte edersiniz. Öyle de çok güzel olur. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki tane yaptım. Şimdi ilk üç zincirimin tepe kısmına kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Orta kısmımız hazır. Şimdi bir, iki, üç, dört, dört, beş zincir çektim. Yıldızın şimdi şurasını yapacağız arkadaşlar. Şu kısmını yapacağız. beş zincir çektim. Tığ üstü almıyorum. Hemen ilk çıktığıma değil, hemen yanındakine bir sık iğne yapıyorum.
Şimdi mil üstü aldım, tığ üstü aldım. Hemen yanındakine üç tane var tığımda. Üçünü bir çekiyorum. Yani yarım trabzan yapıyorum. Şimdi yine tığ üstü aldım. Buraya iki defa da çıktığımız tekli trabzan yaptım. Yine tığ üstü aldım. Yine iki defa da çıktığımız tekli trabzan yaptım. Şimdi Şimdi burada bir, iki, iki tane atlıyorum. Üçüncüsüne gelip ipimi kaydırıyorum. Zincir, işte yıldızımın birinci ayağı hazır. Yine burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Burada ilkine, hemen önüme gelen ilkine sık iğne yapıyorum. Tığ üstü aldım. Buraya bir yarım trabzan yapıyorum. Yarım trabzan, üçünü bir çekmek ya da çakma trabzan, hangini diyorsanız. Sonra iki defa da çıktığım bir trabzan yapıyorum. Sonra bu son yaptığım e, tekli trabzan arkadaşlar geniş tutarak yapıyorum. Ya da böyle yapmak istemiyorsanız iki tığ üstü alıp üç defa da çıkacağınız bir trabzan, normal trabzan da yapabilirsiniz. Ben geniş tutarak da onu sağladığım için öyle yapmamıştım. Hemen bir, iki, iki tane atlıyorum. Üçüncüye bir sık iğne yapıyorum. Yıldızımın ikinci ayağı da hazır. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İlkine sık iğne, ikincisine yarım trabzan, üçüncüsüne tekli trabzan, dördüncüsüne ikili trabzan. Dediğim gibi tekli trabzanı geniş ipinizi tutarak da yapabilirsiniz. Ama ben onu öyle yapmakta zorlanıyorum diyorsanız ikili trabzan. bir, iki, üçüncüye geliyorum. Şurada bir hata olmasın da bir, iki, üçüncüsü şurası. Hemen kaydırmamı yaptım. Üçüncü kısmımız da hazır. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum hemen. Benimle birlikte öreceğinizi düşünerek arkadaşlar videoyu durdurmuyorum. Çünkü çok uzun süren bir işlem değil. Beraberce yaparsak daha kolay sizin için olabilir. Sona geldim arkadaşlar. İkili trabzanımı yaptım. bir, bir, iki, üçüncü trabzan içerisine kaydırma yaptım. Yine son yıldızımızın son kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Hemen ilkine sık iğne, ikincisine yarım trabzan, üçüncüsüne tekli trabzan, dördüncüsüne ikili trabzan. Hemen şuradan bir, iki, üç diyorum, şu hemen köşeye geliyorum, kaydırma yapıyor ve kesiyorum. Beyaz iple işimiz bitti. Şöyle hemen onu arkada gizleyelim. Biraz da içinden gezdirelim ki hiç görüntüsü kalmasın. Sonra da kesim. Yıldızımız çok şirin. Yıldızımız hazır. Bugün ilginçtir, güneşli bir gün var. Yani buranın şartlarında güneşli güne çok alışkın değiliz. Şimdi şu kısmı yapacağız arkadaşlar. Zaten biraz kafa karıştıran kısımlarından biri burasıyla şu şurası. Sonrası zaten kareyi büyütmek istediğiniz kadar büyütürsünüz. Onda problem yok. Şimdi şurayı yapacağız. Hemen diğer renk ipimi alıyorum. Yani mavi. Tatlı bir mavi rengim var. İpimi biraz fazla sarmayı seviyorum biliyorsunuz. Bunu hep söylüyorum galiba. Şimdi önce ipimizin sabitleme kısmını hazırladım. Hemen geliyorum. Burada zincirimizin, yıldızımızın daha doğrusu kanadının tepe kısmına, tam tepeye yıldızımızı, şey ipimizi sabitledik. Şimdi hemen yanında bakın bir, burası bir, iki, üç ve dördüncü kısım. dört tane batabileceğimiz yer var. Şurada bir, iki, üç ve dördüncüsü. Bunlara sırayla ne yapacağımızı gösteriyorum. Tığ üstü aldım. Birincisini arkadaşlar yarım trabzan yaptım. Üçünü bir çıkardım. İkinciye iki defa da çıktım. Tekli trabzan. Üçüncüye, üçüncüye iki tığ üstü aldım. bir, iki, üç. Yine dördüncüye iki tane tekli trabzan. Arkadaşlar buradakini içerisinden tamamen çıkarmadım. Bunu tığımda tutuyorum. Yine iki kere doluyorum. Bu sefer karşı taraftaki yıldızın hemen şu köşesine batıyorum. İlk yerine. Oraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç defa da çıktım. Şimdi bunların üçünü birden çıkarıyorum arkadaşlar. Şimdi tekli trabzan yapıyorum buraya bir tane.
Yanındakine yarım trabzan yapıyorum. Ve tepe noktasına geliyorum. Buraya da bir sık iğne yapıyorum. Şimdi tekrar tığ üstü alıyorum. Bir tane yarım trabzan, bir tane tekli trabzan, bir tane daha tekli trabzan. Şimdi iki defa doluyorum. Buraya bir, iki çıkarmıyorum, tığımda bırakıyorum. Yine iki defa doluyorum. bir, iki, yine tığımda bırakıyorum. İki defa doluyorum. Bu sefer diğer yıldızın ilk zincirin içerisine bıraktım. Dört tane var arkadaşlar. Dördünü birden çıkardım. Şimdi bir tığ üstü aldım. Yanındakine bir tane. Onun yanındakine bir tane daha tekli trabzan. Onun yanındakine yarım trabzan. En tepesine de bir tane sık iğne. Şimdi tekrar tığ üstü aldım. Bir tane sık iğne, yanındakine bir tane tekli trabzan, yanındakine bir tane tekli trabzan. İki kere doluyorum. Yani şöyle söyleyeyim, daha kolay zihninizde kalsın diye. Şurada bir yarım trabzan yaptık. Şurada bir tekli trabzan yaptık. Bir tane daha tekli trabzan yaptık. Şimdi bu üç oldu ya. Dördüncüye, beşinciye ve altıncıya ikili trabzan yapıyoruz ama çıkarmıyoruz. Tepemizde tutuyoruz. Hepsini birden çıkarıp buradan tekrar terse dönüyoruz. Tekli, tekli, yarım ve sık iğne şeklinde bitiriyoruz. Dediğimi bir daha bakın. İkili trabzan yapıyorum şimdi bir tane. bir, iki. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve dört tane var tığımda. Dördünü bir çıkarıyorum. Hemen yanındakine bir tane tekli. Onun yanındakine bir tane tekli. Hemen sonrakine de bir yarım trabzan. En tepeye de bir tane sık iğne. Bakın yuvarlak şeklini iyice alıyor. Tekrar yarım trabzan yapıyorum. Yanındakine tekli trabzan, onun yanındakine tekli trabzan. Sonra ikiliye geçiyorum. Sonra tekrar ikili yapıyorum ama çıkarmıyorum, bekletiyorum. Bu şekilde. E, isterseniz arkadaşlar yavaşlatarak söylediklerimi bir yere not ederek de ilerleyebilirsiniz. Ben bazen öyle yapıyorum çünkü zihinde kalmayabiliyor, kafa karışabiliyor. İki tane tekli, şimdi bir tane yarım trabzan, bir sık iğne ile son kısma geldik.
Evet, zincirimizin. Şu an bu tabii ki beşgen. Biz buna sonra kare şeklini vereceğiz. Orada da dikkatli olmamız gerekecek. Şimdi yarım trabzanımı yaptım. Tekli trabzanımı yapıyorum. İkili trabzanıma geçiyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Sonuncusundayız. Şimdi dört tane var. Dördünü bir çıkardım. Teklimi yaptım. Bir tekli daha yapıyorum. Bir yarım yapıyorum. Ve tepe noktasına kaydırma yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. Kaydırma değil, pardon. Evet, yıldızımızın şekli ortaya çıktı. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar şu köşeleri oluşturmamız gerekecek. Onun sayılarına dikkat edeceğiz. Şimdi tepe noktasındayım. Şimdi birinciye arkadaşlar sık iğnemi yaptım. İkinciye sık iğne. Yani üç tane peşi peşine sık iğne yapıyorum. üç tane sık iğne. Sonra bir yarım trabzan yapıyorum. Sonra iki tane tekli yapıyorum. Sonra bir tane üçlü yapıyorum. Bu üçlü trabzanı yaptığım zaman arkadaşlar buraya iki üç zincir çekiyorum. Yine bir tane daha iki tığ üstü aldığım trabzanı aynı yere yapıyorum. Burası köşe olacak arkadaşlar. Şu ipimi biraz çekeyim. Köşenin şeklini verdim. Şimdi buraya hemen yanına iki tane yan yana tekli trabzan yapıyorum. Bir tane yarım trabzan yapıyorum ve üç tane yan yana sık iğne yapıyorum. Bakın birinci köşemiz burada. Şimdi üç tane sık iğneden sonra bir tane yarım trabzan, tekrar iki defa da çıktığımız tekli, iki tane tekli yaptık. Sonra İkili trabzan yaptım. İki kere doladım. üç zincir çekiyorum. Aynı yere bir daha ikili trabzan yaptım. Şimdi hemen yan tarafına iki tane tekli yapıyorum. Bakın birinci köşemiz ve ikinci köşemiz hazır. Hemen onun yanına bir tane yarım yapıyorum. üç tane sık iğne yapıyorum. üç tane yan yana sık iğne yaptım. Şimdi bir yarım trabzan. Şimdi iki tane tekli trabzan yaptım. Şimdi köşeye geliyorum. İki kere doladım ve buraya bir, iki, üç defa da çıktığım trabzanı yaptım. üç zincir çektim. Yine iki defa doladım. bir, iki, üç defa da çektiğim ikili trabzan. Şimdi yanına iki tane tekli trabzan yapıyorum. Üstüne bir sıra daha gittiğimizde motif tamamen kare modeline dönmüş olacak arkadaşlar. Şimdi bir yarım trabzan yaptım. üç tane tekli trabzanımı yapıyorum. Şurada. Şimdi yarım trabzanımı yapıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. iki tane köşemin geri kalan kısmını tekrar iki zincir, şey ikili trabzan. Ee, hemen üç zincir çekiyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Yanına iki tane tekli trabzan yapıyorum. Bir tane yarım trabzan yapıyorum ve bu ilk başladığım yere kaydırma yapıyorum. Şimdi üst sırasını yapalım. Üst sırasında herhangi bir şey yok. üç zincir çektim. Hemen olduğum yere bir tane tekli trabzan, iki defa da çıktım. Şimdi her birinin üzerine arkadaşlar tekli trabzan yaparak ilerliyorum. Yıldızın kafa karıştırıcı kısmı aslında bitti. Şimdi köşeye geldim. Köşede artı iki ekliyorum. Yine üç zincir ekliyorum. Hemen yine artı iki ile köşeme devam ediyorum. Her bir trabzanın üzerine ya da sık iğnenin, yani önümüzdeki her bir zincire batıyoruz kısacası. Tekli trabzan yapıyoruz.
Birkaç motif yapılınca arkadaşlar motifi ilk başta gözünüzü korkutmasın. Adım adım sakin sakin e, başlayın. Zorlandığınız yer olursa mutlaka yazın. Ne söylendi, nasıl yapıldı gibisinden. Ben şahsen kalemi kullanan biriyim. Mutlaka e, kafamı karıştıran bir motif, model varsa yazıyorum nasıl yapıldığını. O zaman ya da şema çiziyorum. Zihnimde daha net anlaşılıyor. Mesela geçenlerde bir arkadaşın kanalından bu hoşuma gidiyordu. Popcornlu kalp motifi. Onu iki yıldır falan düşünüyorum yapmayı. Yani fırsatım olmamıştı, bir türlü sıra gelmedi diyeyim. O modeli yaparken o kadar karışık geldi ki bana. Dedim bunu herhalde şey olmayacak yani. Bu nedir böyle bu kadar karışık bir şey. Sonra onunla birlikte dedim ki adım adım bir öreyim şunu. Ördüm. Motif ortaya çıktı tabii ki. E, ama e, sadece sözlü olduğu zaman bazı insanlar hani öğrenme çeşitleri farklı. Kimi sözsel, kimi görsel, kimi yazıyla, kimi tekrarla, herkesinki farklı. O yüzden ben de onu hemen dedim ki birinci sırada ne yaptı şunu, ikinci sırada ne yaptı bunu. Bunu size tavsiye ediyorum zorlandığınız modellerde. Hani çok zor modeller olabiliyor. Bu onlardan biri mi? Değil bence ama yine de hani yeni başlıyorsanız kendinizi daha güven, daha rahat, yani strese girmeden, çünkü bu bizi rahatlatmak için var. Strese sokmak için değil. Öyle bakarsanız tavsiye ederim yani yazarak ilerlemenizi. Şu an arkadaşlar her birinin üzerine batarak ilerliyorum. Yani yaptığım ekstra bir şey yok. O yüzden çok kameraya böyle şey yapmıyorum, göstermiyorum ama sadece tekli trabzanlarla ilerliyorum. Tam kare modunu alıyor şu anda. Zevkle yapabileceğiniz bir şey ama yuvarlak kısmını bence dikerek daha fazla e, kullanacaksınız, kullanabilirsiniz. Özellikle tığla değil de şişlerle örüyorsanız o tarz hırkalara bu tığla yapılan motifleri e, monte etmek çok güzel görsellik sağlayabiliyor. O yüzden görsel olarak bunların daha çok kullanılabilme alanı var diye düşünüyorum. Şimdi ben sıra sonuma geldim. Bunun şöyle göstereyim hemen. Elimle düzeltiyorum. Evet. Şu şekilde gayet güzel bir motif oldu. Peki benim düşüncem ne? Benim düşüncem, ben buna şu içindeki krem rengiden dışına bir sıra daha gidip üstüne bir sıra daha bundan gitmeyi düşünüyorum. Hem motifimi biraz daha büyütme ve biraz daha renklendirme açısından. Çünkü bu motifi hırkamda kullanmayı düşünüyorum ve bunun şu an boyutları istediğim şeyde değil. Hmm, bana büyüklük olarak nasıl bir şey lazım?
Mesela şu büyüklükte bir şey lazım. Görüyor musunuz? Yani ben tahmini buna iki sıra daha gittiğimde istediğim büyüklüğü elde edeceğim. Ya da bir sıra daha gidip kenarına sık iğneyle bordur gittiğimde istediğim şekli alacak. O yüzden ben bunu e, bu şekilde arkadaşlar, normalde motif böyle. Hatta motif şuradaki yuvarlağı tamamladığınızda böyle de kullanabileceğiniz şekilde bir sürü video bulabilirsiniz internette. Kare moduna dönüştürmüş olduk. Kare modunda da bu boyutlarda genelde bırakılıyor. Ama ben bunu büyütmek istiyorum. Dediğim gibi istediğim ebata getirmek istiyorum. Ki benim elimdeki motifin büyüklüğünü de hemen söyleyeyim. dokuz buçuk on santim. Şimdi bunun büyüklüğüne kadar altı buçuk santim. Yani ben buna yaklaşık bir üç buçuk santimlik bir genişlik daha elde etmeyi düşünüyorum. Dolayısıyla ben bunu bitireyim. Video sonunda size de göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, motifimi istediğim büyüklüğe getirdim. Bakın çok da güzel oldu. Yani şimdi şu büyüklükten büyük bir kare motifi haline getirdim. Dediğim gibi ölçüsünü de yine vereyim ben. Bakın dokuz buçuk santim tam istediğim boyutta. Yani istediğiniz, e, diyelim ki küçük bir motif yaptınız bunun gibi. Farklı motifler. Bazı motifler küçük oluyor gerçekten. yedi santim falan, yedi buçuk santim oluyor. Siz bunu başka bir motifle birleştirmek istediğinizde aynı benim yaptığım gibi buradaki trabzan sayısını artırabilirsiniz. İlla trabzan olmak zorunda da değil. Belki yani düz trabzan sırası şeklinde değil de bir dolu bir boş şeklinde de ilerleyip yapabilirsiniz. Veya e, hanım dilendi bey beğendi de olduğu gibi aynı yere üç tane tekli trabzan, sonra bir kutu atlayıp ya da iki kutu atlayıp yine üçlü üçlü bloklar halinde de yapabilirsiniz. İstediğiniz büyüklüğe getirebilirsiniz. Bence çok cici ve çok güzel oldu. Bunun farklı renklerinde de örmeyi düşünüyorum. E, hatta şu yıldız biraz daha büyütülebilir mi? Onu da bir denemeyi düşünüyorum. Eğer büyütür, büyütebilirsem ve tam uydurabilirsem istediğim şekilde, o zaman da belki kısa bir video çeker. Bunu size sizinle paylaşırım. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yorum ve beğenide bulunmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler. Umarım benimle birlikte örmüşsünüzdür. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.